Merhaba arkadaşlar. Bugün evimizde pizza yapacağız.
Evet İlke.
Pizza yapacağız.
Bugün pizza yapacağız değil mi?
Evet, evet.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Malzemelerimizi şimdi size ilk önce unumuzu veriyorum, tamam mı?
Evet, tamam. Evet İlke. Şimdi unumuzu masaya döküyoruz.
<laughs>
Döktük.
Evet, evet.
Unumuzu, unumuzu yayıyoruz. Evet. Böyle yayıyoruz. Hamurumuzu unun içine koyuyoruz. Koyduk.
Evet.
Şimdi böyle yapalım.
Evet, birazcık unla bakalım Eliz.
Evet, kimin hamurum geldi?
Bekle anneciğim, birlikte yapacaksınız ablanla beraber, tamam mı?
Ay.
Ablam bir hamuru unlasın.
Ay, yalnız.
Evet İlke, ne yapıyorsun sen şimdi?
Tam böyle yapıyorum.
Hamuru açıyor musun?
Evet.
Aç bakalım hamurunu.
Birazcık.
İlke şimdi pizza hamurumuzu hazırlıyor. Evet, aferin İlke'ye. Aç biraz daha anneciğim. Evet, harikasın.
Birazcık açıyorum.
Aç bakalım. Harika gidiyorsun.
Sıra ablamda.
Al.
Teşekkürler İlker.
Evet, şimdi de Eliz'de sıra. Eliz pizza hamurumuzu açıyor.
Son sonunda.
İlke o arada biraz unla oynuyor. <laughs> Tamam İlkeciğim. Abla güzel yapıyor mu İlke? Bak nasıl güzel açtı ablan hamurunu.
Elim
Bir şey olmaz, böyle yap birazcık. Evet. Ablanın hamuru gördün mü? Bak ablanın hamuru nasıl açtı.
Sıra sonra sıra bende olacak.
Sıra malzemelerimizi de hazırlayacağız daha, tamam mı?
Evet, olmasın kızım.
Bir şey olmaz. Önemli değil.
Bir dakika.
Tamam. Evet. Eliz'cim nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Çok mu iyi? Güzel oluyor mu?
Hı hı.
Vallahi çok güzel yaptım, ben sana söyleyeyim.
Hamurumuzu şimdi tepsimize koyacağız.
Evet. İlke, hamuru nereye koyacağız?
Tepsiye.
Sonra malzemeleri hazırlayacağız değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Hamurumuzu tepsiye koyduk şimdi.
Şimdi.
Tepsiye koyduk.
Evet kızlar, şimdi hamurumuzu hazırladık.
Şimdi.
Tep- tepsimize koyduk.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Malzemelerimize geçeceğiz değil mi?
Geçelim. Evet.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi malzememizi sayıyoruz.
Evet kızlar, şimdi malzemelerimizi hazırladık.
Bir. Ben sayıyorum.
Başlayalım mı saymaya? Evet, ilk başta ne var?
Başlayalım. Ee, mısır.
Mısırımız var.
Mısır.
Yanında ne var?
Sucuk, sucuk.
Sucuk, sosis, biraz karışık.
Evet.
Hemen yanında ne vardı?
Domates. Ee, şey, mantar.
Evet, İlke de oradan seslendi.
Mantar.
Domatesimiz var dedi.
Bu.
Kaşar.
Kaşar.
Evet.
Sonra
Mısır değil mi İlke?
Bu sosis.
Sosis, sucuk. Hemen aşağıda ne var? Biber var.
Evet. Ya.
Kırmızı biber var, yeşil biber var.
Evet. Evet.
Şimdi de ne var? Sos, sosumuz var değil mi?
Evet.
Evet, şimdi sosumuzu ne yapacağız?
Buna süreceğiz.
Evet, hamurumuza süreceğiz.
Şimdi sosumuzu sürüyoruz.
Evet, sür bakalım anneciğim. Harikasın İlke. Biraz daha sos alabilirsin. Evet. Hmm. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Devam et. Sürülebilir elimize. Devam et. Evet. Şimdi abla da sürsün mü?
Bir dakika.
Tamam, bekliyoruz.
Hadi ablam
Evet, şimdi Eliz'de sıra. Eliz.
Ablam sürünce sıra ben süreyim.
Ne yapıyorsun Eliz sen şimdi?
Bunu sürüyorum.
Neydi onun adı?
Sos.
Evet, şimdi salçalı sosumuzu sürüyoruz.
Birazcık da ben sürebilir miyim? Birazcık da ben...
Evet, bekle abla bir sürsün anneciğim. Her tarafa sürebilirsin Eliz'ciğim.
Aa, tavşan gibi oldu.
Hamurun her tarafına. <laughs>
Tavşan.
Evet.
Birazcık alalım. Hmm. Sosumuzu sürdük. Şimdi de malzemelere sıra geldi.
Sürdük. Evet, şimdi malzemelerimizi koyacağız değil mi?
Hmm, bence mısırı koyacağız. Hayır, hayır, bunu, bunu koyalım.
Önce mısırı mı koyalım? Bence istersen önce bak biberleri koyabiliriz.
Bir biberleri koyalım.
Evet.
Biber.
Evet, koyun bakalım biberleri.
Ben koyalım.
Birlikte koyun. Evet. İlke sen de her tarafa yayın bakalım. İçine elinle şey yap anneciğim.
Şimdi domateslere.
Evet, hadi dökün birlikte. Harikasınız.
Şimdi domates ve biberleri yaydık. Şimdi sıra mantarlarda.
Evet, dökün bakalım <laughs> birlikte, harikasınız.
Şimdi sıra sosislerde.
Hadi bakalım tutun birlikte. Harikasınız. <laughs>
Şimdi sıra mısırlarda. Ben yapayım. Önce ablam yap.
Önce ablam mı yapsın? Tamam, birlikte dökün. Hadi tut.
Ama elimin...
Olsun, dökün hadi. Oo, harikasınız.
Aa, elim pis değil.
Evet. Hayır, hayır, hiçbir şey olmaz.
Evet. Şimdi sıra kaşarı serviste yemeye geldi.
Evet, son artık değil mi kaşarımızda?
Evet.
Aferin size.
Oo.
Harikasınız.
Evet, şimdi sıra pizzamızı pişirmeye geldi.
Evet kızlar, pizzamızı hazırladık.
Geldi.
Çok güzel yaptınız. Bakalım bir. Harikasınız.
Bakalım.
İyi ki bak, çok güzel oldu değil mi? Şimdi fırına.
Evet. Şimdi pizza şefleri görevini tamamladı.
Bravo size kızlar.
Tamamladı.
Harikasınız. Evet, şimdi.
Şimdi pizzamızı koyuyoruz.
Koyduk. Acaba pizzamız hazır mı? Tamam.
Hadi bakın bakalım pizzanız pişmiş mi?
Aa, olmuş.
Pişmiş mi?
Olmuş.
O zaman çıkaralım artık değil mi?
Pişmiş. Evet.
Tamam, hadi bakalım çıkaralım.
Pizzamız hazırlandı.
Evet, fırından çıkardık değil mi kızlar?
Evet.
İlke nasıl görünüyor?
Evet. Ben çok güzel ama çok sıcak.
Evet, çok sıcak değil mi? Evet kızlar, bugün pizza yaptık değil mi?
Evet. Evet.
Bence harikaydınız.
Bence de.
Evet, siz yaptınız anneciğim.
Evet.
Evet kızlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Ee, teşekkür ederim size.
Rica ederim.
Harikaydınız, çok güzeldiniz.
Teşekkürler.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın deyin.
Hoşçakalın.